Obezite kontrolü başladı. Star Haber'de o kontrolleri yerinde izledi.
yüz yirmi yedi santim. kırk nokta yedi.
Nasıl biraz göbüşümüz mü var bize? Beylikdüzü Şehit Bilal Özcan İlkokulu'ndayız. Bakalım yapılan ölçümler neticesinde çocuklara nasıl uyarılar yapılacak?
Bunu annem yaptı.
Sınıf listesinden isimler okundu. Minik öğrenciler önce diş kontrolünden geçti, ardından diyetisyenin önünde yerini aldı. Minik kalpleri kırılmadan uzman ekipler uyarılarını yaptı.
Boyunun ne kadar olduğuna bakıyoruz.
yüz yirmi yedi.
yüz yirmi yedi santim, sıra kilosunu ölçmeye geliyor. Hemen kilosuna bakıyoruz.
kırk nokta yedi. Önce boyunun karesini almamız lazım. Sonra bunu kilosuna böleceğiz. Beden kitle indeksini bulmuş olduk.
Ne kadar çıktı?
yirmi üç nokta sekiz. Burada ciddi bir şişmanlık sorunumuzun olduğunu gösterir. Diyet tedavisine başlamamız gerekecek demektir. yüz otuz iki santim. Sabit dur tatlım. otuz buçuk. Şişman sınıfına sokamam ama hafif şişman sınıfına rahatlıkla girebilir. Bu da demek ki abur cuburu keseceğiz. yüz yirmi santim. Kilonu da ölçelim. yirmi iki. Normal çıktı. Herhangi bir zayıflık durumu da yok. Gayet sağlıklı bir şekilde beslenmiş.
Bu sene arkadaşlarımız diş taramasına ilaveten obezite konusunda da bir kontrol çalışması yapıyorlar. Günümüzde obezite hakikaten ciddi bir problem.
Şimdi de beslenme çantalarını açacağız. Bakalım anneler neler koymuş. Koydukları şeylerin hangisi sağlıklı, hangisi kurallara aykırı.
İçinden bir adet kekimiz çıktı.
Paketli bir gıda.
Evet. Sonra bir tane çikolatamız çıktı. İki adet kurabiyemiz var. Bu beslenme çantasının çok iyi bir örnek olduğunu söyleyemem. Çok bol şekerli ve karbonhidratlı bir besin kaynağı var. Güzel bir beslenme aslında. Bir tane tostumuz var. Muz vermiş annemiz yanına. Bir de iki tane mandalina.
Görünen o ki veliler çocuklarına iyi bakmak için çabalıyor ama beslenme çantalarından hazır kekler, paketli ürünler çıkıyor. Yani okul kantini daha çocuklar kantine gitmeden çantalarına girmiş oluyor.